Ve e, Avrupa liderleri Avrupa liderleri Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerde işbirliği güçlendirmek istediklerini ifade ederken Trump'ın politikalarına dair endişelerini de dile getirdi. Ayrıntıları da bize İtalya'dan Dündar Keşaplı aktaracak.
Evet, günaydın, teşekkür ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk yedinci Başkanı Donald Trump resmi olarak göreve başladı ve tabii seçim öncesi vermiş olduğu önemli mesajlar vardı. Avrupa Birliği ülkelerinden gelecek ürünlere vergi ve daha birçok konular masaya yatırılacak ki bunu yemin töreninde bir kez daha dile getirdi ki Avrupa Birliği e, liderleri Donald Trump'ın e, ikinci kez Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olmasının ardından transatlantik ilişkileri e, güçlendirme e, taahhüdünde bulunurken özellikle Trump'ın e, ticaret, savunma ve iklim politikaları konusundaki zorluklar yaşatabileceği belirtiliyordu ki bunu e, e, yemin töreninde de bir kez daha dile getirmişti. Ancak konuyla ilgili tabii Avrupa Birliği ülkeleri içinde bir endişeli bekleyiş var. Acaba nasıl bir strateji izleyecek, nasıl bir e, gelişme olacak? Çünkü Avrupa Birliği'nin e, e, en önemli partnerlerinden biri Amerika ve çok sayıda ürün Avrupa Birliği'nden Amerika'ya satılıyor ki özellikle Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ise Trump'ın Amerika First yaklaşımının Avrupa'nın stratejik çıkarlarıyla çatışabileceğini ifade ederek Avrupa Birliği'nin özellikle kendi çıkarlarını savunması gerektiğini vurguladı. Ancak diğer yandan Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ise Trump'ın özellikle eleştirilerine rağmen A B, Avrupa Birliği yani ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ekonomik ilişkilerin önemine dikkat çekerek işbirliğini sürdürülmesi gerektiğini belirtti ki bunu zaten birçok Avrupa Birliği üye ülkeleri liderleri bu dileğe katılıyor ama tabii seçilmesiyle birlikte nasıl bir vergi sistemi uygulayacak bunu şu anda kimse kestiremiyor. Ancak diğer yandan NATO Genel Sekreteri ise Mark Rutte ise Trump'ın ittifak yönelik, ittifak yönelik eleştirilerine rağmen NATO'nun transatlantik güvenlik için bir başka deyimle vazgeçilmez olduğunu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle ittifaka ihtiyaç, ittifaka ihtiyaç olduğunu e, ifade etti. Tabii bir başka gelişme ise Orta Doğu'da biliyorsunuz önemli e, gelişmeler oldu. İsrail Gazze arasında e, Esir takası ve e, saldırıların durdurulması. Ancak diğer yandan Rusya-Ukrayna savaşı ne olacak? Tabii gözler o tarafa çevrilmiş durumda. Ama Ukrayna Devlet Başkanı e, Zelenski ise Trump'ın özellikle Ukrayna'daki savaşı hızlı bir şekilde e, sona erdirebileceği yönündeki mesajın ise Ukrayna için pek e, sonucu iyi olacak bir gelişme olmayacağı yönde bir e, mesaj verdi, bir ifade kullandı. Tabii e, özellikle e, yeni göreve gelmesiyle birlikte Amerika'nın güvenliği başta olmak üzere bu bölgelerdeki güvenliğin de e, ileriye dönük yaşam biçiminde, e, sisteminde önemli rol oynayacağını söylemişti. Trump ki Avrupa Birliği liderleri Trump'ın özellikle e, bu yeni politik e, yeni e, politikalarının e, Trump'ın politikalarının nasıl e, potansiyel etkilen, etkile, etkileri, etkileme olacağını veya etkileyebileceğini daha doğrusu bunu herkes merakla bekliyor. Yani kısaca toparlamak gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk yedinci Başkanı Donald Trump resmi olarak göreve başladı. Seçim öncesi vermiş olduğu önemli mesajlar, mesajlar var. Diğer yandan Avrupa Birliği'nin ise endişeli bir bekleyişi var. Bu bekleyiş nasıl sonuçlanacak? Trump vermiş olduğu sözleri yerine getirecek mi veya bunu hangi şekilde uygulayacak? Bunu tabii şu anda yeni olduğu için göreve başlama tarihi, yani yeni, bu nedenle biraz daha sabretmek gerekiyor ama öyle görüküyor, gözüküyor ki e, genel olarak Avrupa Birliği'nde bir endişeli bekleyiş var. Evet, kısaca bu sabah aktaracağımız notlar bunlardı. Dileriz hem Avrupa Birliği için hem Amerika için hem Orta Doğu için güzel gelişmeler olur ve bu dileklerle sözü İstanbul'a size bırakıyorum.